Merhaba. Vayakel ve Pekude peraşaları aynı haftada ikisi birlikte okunan peraşalardır. Vayakel peraşasında Tanrı bu dünyada şehinasının içinde barınacağı bir mekan olan Mişkan'ın nasıl inşa edildiği anlatılır. Ancak Tanrı Moşe'ye halka Mişkan konusunda bilgi vermeden önce onlara Şabat kurallarını anlatmasını ve de Şabat'a bakmalarını söylemesini emreder. Yani Mişkan ve Şabat Tanrı için çok önemli. Çünkü kutsal mabet ve Şabat bir araya geldiğinde bu dünya aydınlanır. Pekude Peraşası ise Moşe'nin yanlış yere suçlanmaması ve de kuşkuya yer verilmemesi adına halka Mişkan inşaatı için toplanan bağışların hesap dökümünü verdiği bir peraşadır. Sevgili dostlarım, ben her iki peraşadan şunu anlıyorum. Tanrı nasıl olsa her şeyin en doğrusunu biliyor, benim de içimi biliyor demekle yetinmemeliyiz. Tanrı'nın aramızda olacağı mükemmel bir dünya oluşturabilmemiz için önce kendimizi düzeltmemiz ve disipline etmemiz gerekir. Bunun için de kendi kendimizde sürekli bir hesaplaşma içinde olmalıyız. Neler yapmam lazım ve neleri yapmamalıyım? Doğrularım, yanlışlarım nelerdir? Acaba var olmamızın, yaşamımızın amacını biliyor muyuz? İhtiyacı olanlara yardım etmeyi, paylaşmayı, empati yapmayı, bu dünyaya faydalı olabilecek neler yapabileceğimizi düşünüyor muyuz? Fedakarlığı, sabrı, koşulsuz sevgiyi öğrenmiş miyiz? Alçak gönüllü ve hoşgörülü müyüz? İnsanları kolayca suçlamaktan, yargılamaktan, dedikodu yapmaktan kaçınıyor muyuz? Zor zamanlarımızda, sıkıntılarımızda isyan etmeden bunlar benim ödemelerimdir diyebiliyor muyuz? Ve de en önemlisi, her anımız ve de tüm ihtiyaçlarımızı karşılayan Tanrı'ya teşekkür edip dua ediyor muyuz? Sevgili dostlarım, ben böyle bir insan olmak için uğraşıyorum ama maalesef pek çok kez de sınıfta kalabiliyorum. Şabat'a kaşeruta bakıyor, mizvaları elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bunun için bana sen dindarsın diyorlar. Hayır, ben dindar değilim. Ben sadece Tanrı'nın emirlerini yerine getirmeye çabalayan biriyim. Böylece ona yaklaşıyor ve onu tanımaya ve anlamaya çalışıyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum efendim. Sevgiyle kalınız.